ilk önce. Eee oğlumun eee eziyetlerini anlatmak istiyorum. Gördüğü işkenceleri anlatacağım. Ee, <laughs> Sıraç haliyle oğlum parkta yakalanıyor ve ee, bir kıza eee polis tarafından tekmeyle darp ediliyor. Ona yardım edeyim derken biber gazı sıkıp yere yatırıyorlar benim çocuğumu. Üç kişi dövüyorlar. Kafasına, kafasına Silah oluyorlar. Burnu kırık. Vücudunda dar izleri var. Kafasında dikiş var. Kaburgası ağrıyor ve nefes almakta çok zorluk çekiyor. Artı e, dayak yani şiddetten artık bayılıyor. Ve iki koluna giriyor, giriyorlar sürükleyerek. Ayağında ayaklarısı hiçbir şey yok. Gayret götürülüyor. Biz orada gece yarısına kadar bekledik ve bu çocukları hastaneye muayeneye götürüyorlardı hiçbir şekilde bize göstermediler. Neden? Çünkü çocuklar elleri yüzleri güzelsin, biraz kendisine gelsin. Ondan sonra ailelere gösterelim diye. Yani ben diyorum ki bunların bir anneleri, şey, babaları, olur evlatları olur yok. Bu nasıl bir yüzden, bu nasıl bir merhamet? diyorlar ya kadına şiddete hayır. Kades sindiri. İşte gençler e, dışarıda başınıza bir şey geldiği zaman biz nasıl güvenip de devlete sığınacağız? Ya da gençlerimizin başına bir şey geldiği zaman eee nasıl polisten, devletten yardım isteyecek bu çocuklar? Psikolojik olarak hiçbir şey yok. Ve artık hiçbir şekilde devletin polisine güvenmek imkansız. Ağlamıyorum. Sakın her kimse şey yanlış anlamasın. Hepinizde gurur duyuyorum. <laughs> 299 ya da 301 ya da 405 çocuk cezaevinde hiç fark etmiyor. <laughs> çocuğumu Saraşhane'ye ben yolladım. Ben bir haldeyim. <laughs> Şu an bayrakla önünüze çıktım. Çünkü çocuğumu ben Boyun eğmesin. Haksızlığa her zaman dirensin. Bir derdi varsa düzgün bir şekilde devlete karşı yanlış anlaşılmasın. Devlete karşı hiçbir şekilde hani art, ee, ağır protesto, protesto, ya da herhangi bir polisimize taş. O onları hiçbir şekilde tavsiye etmiyorum. Kendi çocuğuma da evimde o şekilde, şekilde eğitim verdim. Ama çocuğumu oraya bayrakla ben yolladım. Ben bir anneyim. Akşam, akşam. Bakın gençler hepinize söylüyorum şu an karşınızda sizin anneniz de olabilir. Bir annenin şu anda halini görüyorsunuz. Hepiniz ona göre dikkatli olun. Hepiniz her şekilde oraya gittiniz, gitmediniz hiç fark etmiyor. Ama ben akşam saatinde çocuğumu vatana alındığını öğrendim. Kendi yolladığım çocuk vatana alınmıştı. Vatana gittim. Vatana gittim tek başıma. Polisler rica ettim. Dedim ki benim çocuğum burada mı? Tek başımayım. Tek bir kadınım ya. Bir sürü aile orada. Sonra dediler ki bilgi veremiyoruz. Tamam. Ey Eyvallah. Ertesi güne kadar bekledim, yine çocuğumu görmedim. Ertesi güne kadar bekledim, sonra Gayrettepe'ye yolladılar, yine çocuğumu görmedim. Ondan bundan herkesten rica ettim, ben çocuğum iyi mi, değil mi, darp edildi mi, ne şekilde haberim yok. Ben bir anneyim. Çocuklarımızın hepsini onurlu duruşundan dolayı tebrik ediyorum ve çocuklarınızın salınmasını istiyorum. Ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Türkiye Cumhuriyeti'ne onurlu her daim dik duran bir evlat yetiştirdim ben. <laughs> ben hiçbir zaman bunu hak etmedim. Gerekli yetkililere, polislere, gazi ailelerine hepsi beni duysun bütün Türkiye Cumhuriyeti anneleri beni duysun. Benim çocuğum şu an sus Silivri'de ve benim ondan başka kimsem yok. Hepinize gurur duyuyorum. Benim dedem Kurtuluş Savaşı gazisi ve hepiniz önünde eğiliyorum.